Merhaba çocuklar. Bugün güzel bir deney yapacağız. Siz de bunu görmek ister misiniz? Deneyimiz için 3 tane boş şişe, aspirin.
Baba.
Evet, boyalar da burada. 3 tane boyamız var. Ayçiçek yağı ve biraz da su. Hadi başlayalım. Evet, önce şişelere su koyacağız. Suyu boşaltalım. Bu bir. Bu iki. Bu üç. İşte hazır. Suyumuzu kenara koyalım. Tamam. Sularımızı koyduk. Şimdi sıra renklerde. Her şişeye farklı renkler koyacağım.
Harika.
Evet. Damlatalım. Birincisi kırmızı. İkinci şişemize mavi koyalım. Hop. Dikkatli koymam lazım. Aa, Arya. Sonra karıştıralım. Şimdi karıştırmayalım. Üçüncü şişemize de düşüreceksin içine. Dur. Yeşil koyalım. İşte böyle. Üç rengimiz de hazır. Kırmızı, mavi ve yeşil. Renklerimiz de hazır olduğuna göre şimdi üçüncü malzememiz ayçiçek yağını koyabiliriz. Birinci kırmızı renge ayçiçek yağımızı koyuyoruz. Arya da bana yardımcı oluyor. Şimdi mavi. Vay, ne güzel bir renk oldu, gördünüz mü? Çok güzel. Maviye de koyduk. Şimdi sıra yeşilde. Baloncukları görüyor musunuz çocuklar? Kırmızı baloncuk, mavi baloncuk, yeşil baloncuk.
Arya çok sabırsızlandı. Hadi Arya, at birincisini. Aspirinlerimizi tek tek atıyoruz. Hadi bir tane daha at. Hadi başaracaksın hadi. Bravo. Şimdi bunu başa alalım. Mavi renk. Maviye de at. At bakalım. Görüyor musunuz nasıl oluyor? Hadi bunu da at. Çok güzel baloncuklar. Biz balonları çok seviyoruz. At buraya Arya. Aferin. Mavi de hazırlanıyor. Şimdi sıra yeşilde. Hadi Arya al. Yeşile de attık. Wow, ne güzel oldu. Renk cümbüşü bu. Oraya mı atmak istedin? Hadi sonuncuyu da yeşile. Buraya, buraya. Bunun içine at. Aa, buraya. Çok güzel. İşte deneyimiz başarılı oldu galiba. Balonlara bakın, çok güzel. Yukarı yukarı geliyorlar. Renkli renkli. Arya bak nasıl oldu, görüyor musun? Wow. Başka kalmadı. Aspirin bitti. Yeşile bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Sanki yukarıdan sürekli balonlar aşağıya düşüyormuş gibi gözüküyor. Evet. Siz de bu deneyi evde yapabilirsiniz ama anne ve babanızla beraber. Evet çocuklar, umarım deneyimizi beğenmişsinizdir. Bir dahaki deneyde görüşmek üzere. Bay bay.